Biz öyle geldik ve öyleyiz. Ama malın kendisine göre bir yeri, bir ağırlığı vardır. Bunu inkar edemeyiz. Mal nefislerin üzerinde meclub olduğu bir şeydir. Allah yaratırken Celle Celaluhu öyle yaratmıştır. İnsan bir kısım şeylere sahip olmak ister. Onun için biraz evvel okuduğum ayeti kerimede لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَ. Erkekler kendi kazandıklarına, hatta kadınlar da kendi kesbettikleri şeye sahip olurlar. Mülk sahibi olurlar diyor. Ve mal bir noktada muhterem hale gelir. Malın korunması dinde bir mevzu haline gelir. Bir hak, bir vazife haline gelir. Usulü fıkhın mevzu olan hak, vazife, bunların tarifi ve birbirlerinden tefriki hususuna girmeyeceğim. Çünkü bu ilmi bir mesele, ben mevizede bulunuyorum. Malın muhafazası bir vazife, bir hak haline gelir. Onun için Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Men kutile dûne mâlihi fehuve şehid." Malının önünde öldürülen insan şehittir. Malını korurken öldürürlerse bir insan şehit olur. Ve şayet mesele bir vazife ise sen malının çalınmasına gözünü yumamayacaksın. Namazını kıldığın gibi onu da bir vazife bilecek, mücadele edeceksin. İş sadece bir haktan ibaretse mal mevzuunda fukahanın ihtilafı var. Sükût mü edeceksin, gitmesine göz mü yumacaksın yoksa müdafaa mı edeceksin? Malının uğrunda ölen şehittir. Ve bu mevzuda ciddi tahşidat yapılıyor. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ. Kadın erkek kim hırsızlık yaparsa Allah'ın hükmü eli kesilecektir deniyor. Siz meseleyi hukuk zaviyesinden, içinde yaşadığınız dünya hadiseleri zaviyesinden ele almayın. Ben malın mahfuziyeti mevzuunda prensiplerimizin hassasiyetine dikkatinizi çekiyorum. Mal o kadar muhterem ki ona uzanacak el kesiliyor. Ve bu mevzuda nehbu garat için insanın başına gelecek şey en büyük felakettir, Allah'ın gazabı. Fahri Kainat Efendimiz öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men iqtata'a mâl emri'in muslimin laqiyallah ve huve aleyhi gadbân. Bir kimsenin haksız yere malından bir şey aşırırsa, nehbu garat ederse, Allah'la karşılaştığı zaman Cenab-ı Hak'tan rahmet görmeyecek, gazabıyla karşı karşıya kalacaktır.
Büyük tahşidattır. Malın muhteremliği etrafında bu tahşidat yapılıyor. Mal mahfuziyeti temel beş mahfuz tutulması gereken şeylerden bir tanesidir. Malın mahfuziyeti. Bu fıtri ve tabii bir şeydir. Bunun önüne kimse geçemeyecek ve bunu değiştiremeyecektir. Bu muhteremliğini muhafaza edecektir. Şimdiye kadar onun için nice kollar kesilmiştir. Mahzum'dan nadide bir kadın hırsızlık yaptı. Hazreti Halid İbni Velid'in oymağıydı. Beni Mahzum. Vefat ederken söyleyin kadınlarına da Halid için ağlamasınlar diyordu. Mahzum kadınlarına söyleyin de ağlamasınlar. Ama Mahzum'un kadınları mahzun idi. Mahzum'dan kadın hırsızlık yapmış, huzur-u Risalet Penahi'ye getirilmişti. Mahzum asil ailelerden mürekkep, köklü bir klandı. Fahri Kainat Efendimiz'e müracaat etmeye de hicap ediyorlardı. Allah'ın hükmünü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değiştirmeye cesaret edemezdi. Araya kimi koyalım dediler. Şimdiki manasıyla iltimas. Kim araya girsin, devreye girsin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kendi anlayışlarına göre yumuşatsın. Halbuki Efendimiz yumuşaklardan da yumuşaktı. Ama Allah'ın verdiği hüküm karşısında bel bükük ve boyun buruktu. Aksini yapamazdı. Üsame bin Zeyd'e söylediler. Dediler ki söyle biz çaldığı şeyi kat kat verelim, daha fazlasını da verelim, ne isteniyorsa yapalım. Ahkam, teşri, hüküm yeni vaz edilmişti, dönemeyeceğini, değişemeyeceğini belki bilemiyorlardı. Bu kadının, zavallı kadın pişman, elini kesmeyelim. Allah Resulü'ne geldi, iltimasta bulundu Üsame. Kucağında büyüttüğü çocuktu. Ya Resulallah dedi. Bir yönüyle de dede der gibiydi. Çünkü babasını Allah Resulü evladım demiş, bağrına basmıştı. Ya Resulallah dedim. Daha sözlerini bitirmemişti ki Allah Resulü kaşlarını çattı. Allah hükümlerinden bir hüküm için mi bu Üsame diyordu. Allah hükümlerinden bir hükmü değiştireyim diye mi geldin benim huzuruma? Ve herkeste de bu arıza bu maraz olabileceği düşüncesiyle akşamdan sonra minbere suud buyurdular, çıktılar. İnne beni İsrail'e izâ seraka fîhimü'ş şerîf terekû ve izâ seraka fîhimü'd dayif kata'û fevellezî nefsü Muhammedin biyedi lev enne Fatımete binte Muhammedin serakat lekata'tu yedeha. Cemaat dikkat edin. İsrailoğulları içinde şerefli aileden gelen birisi bir cürüm yapınca onu bağışlarlardı, affederlerdi. Ama zayıf kanunlar karşısında mukavemet edemeyecek birisi yaparsa şer'i tatbik ederlerdi. Elini keserlerdi. Dikkat edin! Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, gözümün nuru Fatıma bu işi yapsaydı, vallahi elini keserdim ben buyurdu Allah Resulü.
Ve emredildi, kadının eli kesildi. Buhari'de Hazreti Ayşe-i Sıddika diyor ki, İslamiyet'ini o kadar güzel yapmıştı ki, halinden de memnun idi. Evimize ara sıra gider gelirdi, salihattan bir kadın olmuştu, Rabiatül Adeviye gibi büyük bir kadın olmuştu. Onu misal vermiyor Hazreti Ayşe-i Sıddika. Rabiatül Adeviye tabi'in asrında yaşamış. Ben meseleye vücut kazandırmak için arz ettim.